Arkadaşlar merhaba herkese. Webtrax'ta şöyle bir şey var. Bu Trax AL var ya. Şimdi buradan robotumuz vardı bizim. Gördüğünüz gibi bende iki tane robot var. Şu robotu 2 dolara aldım. Ama etkinleştirmek için 30 dolar lazım. Yani şimdi etkinleştirme diyorum. Cüzdan bakiyesi yetersiz, robotun biraz bekleyelim. Etkinleştirmesi başarısız oldu diyor. Yani diyor ki etkinleştirme tutarı şurada 30 dolar. Benim burada şu anda birikmiş kaç dolarım var? 2 dolar aldıydım. 0.24 dolarım var arkadaşlar. Bu ne zaman 30 dolar olursa bu robotu etkinleştireceğiz ve gelirimiz daha fazla olacak. Gördüğünüz gibi bunu etkinleştirmemiz lazım. Arkadaşlar, arkadaşlarınızı davet edip benim verdiğim referans linkinden kayıt olursanız bu işlemleri kısa sürede tamamlarım. Ve size bunu daha net gösterebilirim. Hani beklediğimize değecek mi, değmeyecek mi? Bütün hepsini göreceğiz. Ya da bilen varsa aşağıya yorumlara yazabilir. Ben o yorumlara göre kendimizi ona göre planlarız, programlarız. Eğer gerekmiyorsa bu programı bırakırız. Ben başka programlar ararım. Diğer sayfalarımda, diğer videolarımda daha doğrusu sayfa değil de diğer videolarımda olan şeyleri var. Mesela bunda şu andaki hızım 20 GH saatte. Bana verdiği aylık 453 BTC gösteriyor. Bunda dediğim gibi şurada şanslı beraberlik var. <clears throat> Bu şanslı beraberliği nasıl kullanıyoruz? Şimdi size ondan bahsedeyim. Eğer açılırsa. Şimdi burada size GH hızı veriyor. Bir günlük 24 saatlik. Eğer siz yeni birini kaydettiğiniz zaman, sizin referans linkinden kaydolduğu zaman buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buna basıyorsunuz. Bu dönüyor. Hangi GH hızı çıkarsa otomatikman sizin ana sayfanızda gözüküyor. Burası 20 mesela. 20 değil de işte 1120, 1220, 2000 artık kaç kazandıysanız üstüne ekliyor. Bu güzel bir şeye benziyor. Şu anda bende 5 kişi kayıtlı. Buradan görebiliyorsunuz. Herkes kaydolmuş. Ben buna yanlış hatırlamıyorsam 15 Mayıs'ta kaydoldum ben buna. 5 günde, bugün 21'i mi 22'si mi? Kaçı bugün? 22'si. 15 bir haftada Bir haftada ben 0.0004939 BTC biriktirmişim arkadaşlar. Bu da 1.34 euro yapıyormuş. Bekleyelim bakalım. Burada çekim limiti BTC'yi aktar diyorsunuz. Çekim limiti 0.002 28.000. Evet, 28.000 BTC olması gerekiyormuş. Yani yaklaşık, eğer tabi referans bu linklere verdiğim linklerden kaydolursanız referanslı bunu hızlandırabiliriz. Bu da aynı o şekilde. O zaman bunu da görebiliriz. Para gerçekten çekebiliyor muyuz, çekemiyor muyuz diye. Yani şu an yatırımsız gözüküyor. Eğer 0.00028 dolup yatırım şartı koyarlarsa bu sayfayı da iptal edeceğiz arkadaşlar. Size söyleyeceğim başka şurada 33 TL veren bir tane gezgin çamaşır diye bir şey var arkadaşlar. Bunların hepsi aynı sistem. Yani bir ürün aktif ediyorsunuz. O ürün üstünden size para veriyor. Benim takımda şu anda bir kişi var. Yani 3 kişi olması lazım en az para kazanmaya başlamak için. Yeni bir şey yapmışlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Buna kaydolabilirsiniz. Yatırımım burada nasıl yapıyorduk? Görev diyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Ödül al. Ödülümüz yokmuş. Check-in yapalım bakalım. Evet. Her gün check-in yapıp 3 TL alabiliyormuşuz. 33-36 oldu. Burada çekim limiti arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Dur şu ürüne bir girelim. Şunu ücretsiz edinin diyor. Bir kişiyi şarj etmeye veya yatırım yapmaya davet edin diyor. Bunu geç. Çözeceğiz arkadaşlar. Bunların hepsini çözeceğiz. Herkese kolay gelsin. Bol kazançlar.